Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi daha önce Instagram sayfamda da paylaştığım ve acayip bir yoğun şekilde ilgi gördüğüne inandığım bir soruyu size paylaşmak istiyorum. Soru Aydın Yayınları'na ait. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi bize demiş ki katı bir iletken ortamında atomların serbest elektronlarının potansiyel fark altında hareketleri verilmiş ve bunlar bir modellenmiş arkadaşlar. Yani bir elektron hareketi yapılmış. Yani bir KL arasında bir potansiyel fark sayesinde elektron hareket etmiş. Bize diyor yani kısaca bir iletkenin içerisinde elektron hareketi nasıl olur ya da olabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar elektronların bir iletken telde ilerlemesi sırasında sahip olduğu sürüklenme sürati çok yüksek bir sürat değildir aslında bizim bildiğimiz üzere. Bu nedenle de elektronlar iletkenler içerisinde hareket ederken iletkenlerdeki bulunan iyonlarla çok sık bir çarpışma gerçekleşir. Bu çarpışmalar sırasında elektronlar biraz sekmeler haline gelir. Yani zigzaglar çizer. Aslında biz biliyoruz ki pratikte ise doğrusal kabul ediyoruz. Ama gerçeği şekil 2'deki gibidir. Yani burada iyonlarla bir çarpışma oluyor ve bu iyondaki çarpışmalar sonucunda arkadaşlar bakın bir sekmeler oluşuyor hareket ederken. Ama biz normalde tamam mı iyonlarla çarpışmamış gibi düz lineer şekilde doğrusal bir şekilde kabul ediyoruz. Ama gerçek şeklimiz cevabı da olduğu gibi cevabımız B seçeneği. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Çünkü elektriğe devam etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu tip soruları çözerken hemen koparma yöntemi dediğimiz harflendirmeye de gerek yok. Her zaman harflendirme yapılacak diye bir şey yok. Zaten görülüyor. Bakın şuraya biz K harfini dediğimiz zaman arkadaşlar şuraya L harfini, şuraya L harfini dediğimiz zaman bakın şu iki direncimiz bakın arkadaşlar ne? Paraleldir değil mi? Ve şu 3 de bakın A harfi dediğim zaman AK, AL pardon, AL bakın 3 ohmla şuranın tamamına paralel. Yani şöylemesine bir paralellik var. Yani şekli çizeyim arkadaşlar. Bakın daha net olsun diye. Şurada bir 3 ohmluk bir direncimiz var değil mi? Şimdi bakın şu 4 ile 12 ne yapıyor arkadaşlar? 4 çarpı 12 bölü toplam direnç 16 değil mi? O da 1'e 4, 4'e 3. 3 ile de 3 seri arkadaşlar bakın şuraya 3 ohm yazıyorum. Bakın şunu silip atıyorum. Sadece şunun yerine şu 3 oluyor. Bakın 3 ile 3 seri oluyor değil mi? Bakın. Yani şurası 6 ohm oldu arkadaşlar.
Şimdi bizim ampermetreyi de şuraya bağlayalım hemen. Bakın ampermetremizi de şuraya bağlayalım. Direncimizde şöyle bir voltajımız varmış. Bakın devreyi böyle sadeleştirdik. 8 voltlukta bir enerjimiz var. Şimdi arkadaşlar şurayı biz direnci bulalım. Eşdeğer direnç yani R eşi bulalım hemen. 3 çarpı 6 bölü 9 değil mi? 1'e 3, 3'e 2. Yani R değerimiz de 2'ymiş R eşdeğerimiz. Buradan 8 volt eşittir. R eşimiz 2 çarpı yani V eşittir I çarpı R değerimiz var değil mi? Akımı biliyoruz mu arkadaşlar? Bilmiyoruz. Akım buradan ne çıkıyor? 4 amper. Bakın 4 amperi de buradan bulduk. Zaten şuradan gelen 4 amper. Buradan ne olurdu arkadaşlar? 1'e 2 oranında da dağıtım olurdu değil mi? Mesela şuradan 1, 2 amper gelirken 2 I akımı gelirken de şuradan da I deyip buradan tek tek de ampermetreyi buraya da bağlayabilirdi. Buraya da bağlayabilirdi. Bu şekilde de tek tek bulabilirdik aslında. Şimdi arkadaşlar diğer bir sorumuza geçtiğimizde bunu bilerek seçtim. Şundan dolayı her zaman koparma, her zaman harflendirme yapılır mı yapılmaz mı diye bir soru geliyor sürekli. Buradaki amaç arkadaşlar harflendirme yapılır. Harflendirme yapılırken bile ne? Belli bir mantığı var arkadaşlar. Onu anlatmak istiyorum. Yani harflendirme yapılırken her yere harf yazmanın bir mantığı yok. Mesela şöyle anlatmak istiyorum. Bakın burası K, burası L, burası M, burası A, işte şura boş K, K diye hep yazdık değil mi? Sonra arkadaşlar diyor ki, hocam şimdi K dedik. Hocam sonra ne dedik? K'dan A'ya gelmişiz, A'dan M'ye gelmişiz, M'den de L'ye gelmişiz. Ya bakın bu tip şekilde yanlış. Niye yanlış? Şimdi ben diyorum ki, bak arkadaşım biraz kafayı çalıştıracağız burada. Şimdi K, A, A, M harfi harflendirme yapılırken çok az bir şekilde, çok az harf kullanmamız lazım. Bakın bu arkadaşlar ikisini seri. Ben diyorum ki şunu at kardeşim ya, şurayı at. Ya da şunu at. Tamam mı? 2 artı 1, bakın seri. Bakın burası ne? 3 arkadaşlar. Yani şu yok artık. Tamam bakın. Burası artık yok. Bunu düz çizgi gibi düşünüyoruz. Yani şurası da artık K. Tamam mı arkadaşlar? Bakın zaten şu K K olmuş. Bu gitmiş. Yani bu artık kullanılamaz. Çünkü aynı harften dolayı bakın gitmiş. Şimdi bakın arkadaşlar ne oldu? Bakın şimdi bizim işimiz daha kolay oldu. Bakın K harflendiriyorum şimdi bakın. K, M harfi, bir de L harfi oldu. Bakın eskiden A vardı, M vardı. Görebiliyor musunuz? Şimdi ne yaptım ben? Klasiğe indirdim. Şimdi bakın arkadaşlar zaten 3 ile 6, bakın bir tane 3'üm var, bir tane 6'm var değil mi? Bakın 3, 6, M, L arasında 2 var. K, L arasında şöyle mesela 12 var değil mi? Bakın bu kadar sadeleştirdim. Yani ne yaptım? Hem koparmayı kullandım, hem sadeleştirmeyi yaptım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. 3, 6. R eş ne olur arkadaşlar? 3 çarpı 6 bölü 9'dan 1'e 3, yani şurası 2. Şu ikisi birbirine seri. 2 artı 2 eşittir 4. Yani şu KL arasında 4 oldu arkadaşlar. 4 ile 12 ne oldu arkadaşlar? Birbirlerine paralel. 4 çarpı 12 bölü 16'dan dedik. 1'e 4'e 4, 4'e 12'ye de 3 yapıyor. Cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer bir sorumuzda anlatmak istiyorum. Şimdi burada özellikle şu sizin tarafınızdan soruluyor. Reostanın büyüklüğünü nasıl öğreniyoruz arkadaşlar? İlk başta bu. Şimdi arkadaşlar akım geldiği zaman bakın şu şekilde akımımız geliyor değil mi? Akım geldi. Akım geldi. Bu dirençten geçti. Bu dirençten geçti. Bakın arkadaşlar akım şöyle kollar ayrılırken boştan, boş telin üzerinden, yani şuradan geçmez akım. Burası bakın boşken buradan geçmez. Bakın buradan boştan devam ediyor. Boştan devam ediyor. Boştan sağa doğru devam ediyor, ediyor. Şuradan aşağı geliyor. Şöyle aşağı geliyor. Böyle geliyor ve üreticimiz bu şekilde tamamlıyor. Yani şu boyun bizim için ilk başta bir önemi yok. Reostanın aslında boyu şu kadar arkadaşlar. Yani X, Y'de, Y, Z'de böldüğümüz zaman R, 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 Reostanımızın boyu bu kadar. Şimdi ben şekle baktığım zaman arkadaşlar ilk durumu anlatıyorum. R, bakın yukarıda bir R direncimiz var. Şimdi şurada da bakın şurayı kullanabiliyor muyum? Hayır. Reostadan geçmiyor. Şuradan geçiyor. Bakın şu boş telden geçiyor. Reostanın şu kısmını kullanabiliyorum. Yani bakın şöyle bir şey var. X, Y birbirine eşit olduğu için bakın şöyle R eşittir Rho çarpı L bölü A. Onu da neden yaptığımızı anlayabilirim. Alanlar aynı arkadaşlar. Aynı dirençler. Katsayıları da aynı. Bakın boylarıyla direnç doğru orantılı. Yani X, Y birbirine eşit olduğu için Y, Z ile o zaman nedir? Bu da R'dir. Burası da R'dir. Uzunluklar birbirine eşit olduğu için uzunluklar direnç aynı. Orantılı olduğu için. İlk başta arkadaşlar bakın. Şöyle bir devrem var.
Bakın bu birinci devre. Şimdi bize diyor ki 9 ohmmuş birinci devre. Yani şuranın eş değerini bulmam istiyor. Bakın şurası iki aynı direnç. Ne yapıyor arkadaşlar? Yarıya bölüyoruz değil mi mesela? R çarpı ya da R bölü 2R toplam dirençten R bölü 2. Şurada da bir R direncim var arkadaşlar. R artı R bölü 2 arkadaşlar 9'muş. 3R bölü 2 9 ise arkadaşlar R 6 çıkar değil mi burada? 6 ohmmuş. Yani her bir direncim 6 ohmmuş. Şimdi bana diyor ki X noktasına çekilirse, yani ben reostayı tuttum, şu şekilde çektim. Reostayı bu şekilde çektiğim zaman arkadaşlar bakın akım bu sefer ne olacak? Bakın buradan gelecek, buraya gelecek ve böylemesine yani 2R'lik bir dirençten geçecek. Bakın telin çünkü buradayken buraya aldım. Telden geçecek. Tel ne oldu? Reostamız bu sefer aşağıda gösterdi de 2R olacak. Yani şeklimiz şu şekilde olacak. Bakın R yukarı, R aşağı, bu sefer 2R oldu arkadaşlar. Şimdi bunun bizden diyor ki eşdeğer direnci buna ve ben R'yi de 6 buldum seçenekte. Şurası arkadaşlar R çarpı 2R bölü toplam direnç 3R değil mi? Bakın şunda şu gitti. Yani şuranın bileşkesi arkadaşlar 2 bölü 3R. Artı bir tane de R'miz var. Ne yaptı? 3, 2 daha 5. 5 bölü 3R. R neydi arkadaşlar? 6 idi. Yani 5 bölü 3 çarpı R'yi getirdim yerine 6 yazdım. Çarpı 6. 3 kere 2 6 2 geldi. 5 kere 2 de 10 ohm'dur. Cevabımız B seçeneği. Bizi dinlediğiniz için ve kanalıma abone olduğunuz için arkadaşlar teşekkürler.